Niye biliyor musun? Şimdi senden arası kötü ya. Arasını yapar diye düşünüyor senle. Ya senle kötü olunca bu Ali zaten 200 anladın mı?
Tamam.
Diğerlerine hemen yeşil ışık.
Tamam Ali, tamam Ali öyle düşünüyor diyelim. Nurcan niye Ali'yi daha hala orada tutuyor? Yani ne amacı, ne çıkarı var?
Bir şey Bir şey söyleyeyim mi User? Bence Sultan'ın bu halinden hoşlandığını düşünüyorum. Başka bir açıklaması yok. Böyle rezil oluşunu hoşlanıyor gibi. Yayın alıyor salak salak dalga geçiyor boş boş.
Tabii ki o yüzden zaten. Benim rezil olmamı istiyor zaten. Amaç bu.
Bir ne diyecek biliyor musun? Bak atıyorum barışırsan ne diyecek biliyor musun yayına? Ben zaten biliyordum.
Ben dememiş miydim? Ben zaten biliyordum. Ben dememiş miydim bunların barışı? Ama siz beni itiyorsunuz barışayım diye. Siz beni manipüle
Evet, bilerek yapıyorlar.
Sultan İtilmeyeceksin işte.
ediyorsunuz.
Bunlara bu fırsatı verme.
Ben barışmıyorum diye bana demediğiniz laf kalmıyor. Ben de benim siz de o şeye yola teşvik etmeye çalışıyorsunuz. Ben o yoldan, o bataklıktan çıkmaya çalışıyorum. Doğru değil mi Gülayda?
Senin Yok, çok haklısın. Bir insanı manipüle edersen edersen o kişinin aklına onu sokarsın zaten. Ben de sana diyorum ki annen ve erkek kardeşin. O diğerlerin dediklerini takmayacaksın, umursamayacaksın. Bir kulağından girip bir kulağından çıkacak. He he de geç. He he de geç. Annen arkanda mı senin? Arkanda.
Arkamda.
Kardeşin de yanında mı? Yanında. Sen gerçekten kararlıysan, ciddiysen hiçbir şey senin şeyinde duramaz.
Hayır aşkım, ben onu söylemiyorum. Bak ben şu anlamda söylüyorum. Ben zaten Ali ile bitiriyorum. Değil mi? Ben kendim bitirmek istiyorum. Bu benim hayatım. Barışsam da barışmasam da benim hayatım.
Aynen.
Kendi evliliğim, kendi şeyim. Ama şimdi bu insanlar beni Ali ile barışmam için teşvik ediyorlar. Ben barışmak istemiyorum ama. Ama siz beni teşvik ediyorsunuz.
İşte o anda da her şey sen
Ben barışmayacağım. Ben dönmüyorum. Barışmayacağım. Demek istediğim şu. Düne kadar benim babam bu adamı sevmiyordu. Düne kadar beni vermiyordu. Düne kadar demediği laf kalmıyordu. Ben kaç kere aralarında kaldım, ortalarında kaldım. Bunların hepsi yaşandı.
Biliyoruz, yayında gördük zaten hepsini.
Şimdi canciğer mi oldular? Şimdi canciğer mi oldu hepsi?
Bir şey diyeyim, Ali nasıl aklına girdiyse, Ali nasıl aklına girdiyse, babanı nasıl kandırdıysa artık.
Bana söyleyin.
Sonuçta sen baban hiç sevmiyordu ya, nefret ediyordu validen. O kadar ki nefret ediyordu. O kadar ki sevmiyordu.
Bak ne yazmış? Nurcan demiş ki onları gülerken ağlatacağım. Bak öyle demiş. Görüyor musun? Bak mesela amaç o zaten.
Allah Allah.
Ya Nurcan ilk kendine baksın ya. Babanla dalga geçti geçti durdu. Aşkım aşkım dedi. Hiç mi utanmıyor? O gitsin ilk kendine dalga geçsin, sonra başkalarıyla dalga geçsin. Sen kaç yaşında kadınsın, hiç mi utanmıyorsun ya? Hiç mi edebin alakın yok?
قريبا قريبا.
Valiyi de ses alma bak, yayınına falan gelir bak, hiçbir şekilde ses alma. Sen öyle manipüle etmeye çalışıyorsun.
Yo, ben ses almıyorum zaten.
Alma, boş ver. Bak bu ayrılık şeyinde herkesin gerçek yüzünü görüyorsun Sultan. Bak babanınkini de görüyorsun, çevrendekileri de görüyorsun, kardeşini de görüyorsun, anneni de görüyorsun. Kim sana destek, kim köstek hepsini görüyorsun. Bu senin gözünün açılması için bence iyi bir şey. Hani seni manipüle etmeye çalışıyor, Ali'ye karşı itmeye çalışıyorlar olarak düşünme. Ha baksana kimse benim arkamda arkamda değiller.
Bence de normal değil. O kadın normal değil. Bence o kadının psikolojik sorunları var.
Evet öyle zaten.
Gerçekten ben o kadında onu gözlemledim yani. Gerçekten o kadının psikolojik sorunları var.
أنا مرة.